Öğlenleyin mutlaka sebzemi yerim. Akşama da çorba, tavuk, makarna. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli vah kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur hapur hupur, sonunda bozdun mideyi. Harikasınız. Muhteşem.
Kocaman alkışlar kahramanlarımız için geliyor.
Harikasınız.
Kukuli ne oldu? Ne arıyorsun?
Kukuli ne aradığını öğrenebilir miyiz? Hatırlatma notu. Hatırlatma notu yazdın kendine.
He tamam, ben anladım ya. Kukuli kendine yazdığı notu kaybetmiş. Deminden beri onu arıyormuş.
Kukuli, aradığın not kağıdı bu olabilir mi acaba? Ben sabah bir not kağıdı bulmuştum da evde. Sahibi nasıl olsa çıkar diye bekledim. Açıp bakmadım da. Nasıl yani? Not bana mı şimdi? Ya Kukuli baştan söylesene o zaman. Ay hemen açalım. Ne yazdın acaba? Çok merak ettim şimdi. Minki sabahlara kadar bilgisayar oyunu oynuyor. Bu yüzden bilgisayarın şifresini değiştirdim. Yeni şifreyi kağıda yazdım. Sakın Minki'ye söyleme.
Tinky ver şu kağıdı bana.
Veremem Minki. Başka türlü bilgisayarı bırakacağın yok.
Ya ver diyorum. Söz sabaha kadar oynamayacağım bundan sonra.
Önce bir bakalım sözünde duracak mısın? Sonra gerekirse veririz. Ya bak, gördün mü? Bütün gece bilgisayar karşısında oturduğun, güzelce uyumadığın için enerjin çabucak bitti.
Evet, öyle oldu. 2 dakikada pilim bitti resmen. Bu kadar çabuk yorulacağım hayatta aklıma gelmezdi.
İşte böyle vücudun seni taşıyacak sanırsın. Ama güzelce dinlenmezsen bir bakmışsın yarı yolda kalmışsın. Değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz peki? Arkadaşlar, Minki'ye enerji aşılayalım mı biraz? Sıradaki şarkımızı bizimle birlikte söylemek ister misiniz? O O zaman sıradaki şarkıyı hep beraber Minki için söylüyoruz. Akşam yatmaz, sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Eller havaya. Televizyonun karşısında, bilgisayarın başında, oyun oynar saatlerce, gezer durur internette. Akşam yatmaz, sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz, sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz.